Merhaba değerli dostlarım. Özel günlerde ailece hediyeleşme nasıl olmalı bu hususu arz etmek istiyorum. Başta eşimiz ve çocuklarımız olmak üzere insanlara onları sevdiğimizi göstermemiz gerekir. Bunu gerek sözlerle, gerek davranışlarla, gerek hediyelerle gösterebiliriz. Hediyeleşme insanın karşısındakine değer verdiğinin bir göstergesidir. Hediyeler insanların kalplerini yumuşatır ve insanlardaki olumsuz hisleri yok eder. Öncelikle aile içindeki olumsuz düşünceleri izole etmek gerekir. Bu yüzden de aile fertleriyle hediyeleşmek, aile içindeki samimiyeti artırması ve güzel düşünceleri daha fazla yerleştirmesi adına çok önemlidir. Özel gün ve geceler sevgimizi ifadeye vesile oluyorsa o günlerde hediyeleşmek önemlidir. Annemize hediye almak için anneler gününü, babamızın gönlünü ve hayır duasını almak için babalar gününü, evlatlarımızı mutlu etmek için doğum günlerini, eşimizi sevindirmek için evlilik yıl dönümlerini beklemeyelim. Sıklıkla sevgimizi, saygımızı, teşekkürümüzü ifade edelim. Eğer o gün bizim karşımızdakilere sevgimizi ifade etmek için bir fırsatsa bu fırsatı da kaçırmayalım. Ancak sürekli sivri dil ve olumsuz hareketlerle sevdiklerimizi kırar ve sadece özel günlerde hediye alırsak bunun da bir anlamı kalmaz. Aramızdaki sevgi ve saygı ve anlayışı her zaman muhafaza etmeli, umulmadık zamanlarda sürpriz hediyeler almalı, hiç yapamıyorsak özel günleri unutmamalı, ihmal etmemeliyiz.